Arkadaşlar bugün sizlere Süper Ayı'da gizemleri göstereceğim. Stickerları nasıl alırız onu göstereceğim. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada abone olup like atarsanız bir videomda gerçek yüzümü göstereceğim. Ve yorumlara short isterseniz çekeceğim. Yorumlarda yazmanız yeter. Şimdi ilk Mona, Mona Lisa sticker'ını alalım. Şu canı alalım. Hayır. Hı. Bakın şurada bir Mona Lisa sticker'ı var. Aa, olmadı. Şu canı yine alalım. Şu an sıkıntımız var. Bu arada yakın zamanda Minecraft videosu da çekeceğiz. Şöyle geçersek tamam. Çok iyi. Ama olmadı. Neyse. Şöyle şu yapbozda bazı zorlanan kişiler var. Onu yapmaya çalışacağım. Şöyle ilk önce bütün hepsini açıyoruz. Sonra topu yolluyoruz. Yeşili geçti mi kapatıyoruz. Sonra kırmızıyı kapatıyoruz. Maviyi açıyoruz. Sonra yeşili kapatırsak olmuyor. Durun. Biraz hızlı olmanız lazım bunun için.
Tekrar hepsini açalım. Şöyle alabilirsiniz anahtarı. Bir ayımızı kurtardık böylece. Durun, şu reklam geçsin. Özür dilerim. Şöyle D J Pierre'i kurtaralım. Şu kaplumbağayı öldürelim ilk. Bu da D J Pierre'i böyle kurtarabilirsiniz. Şimdi başka bir sketch şeyini, sticker'ını göstereceğim. Oyuna yeni başlayanlar için. Şurada bir sticker'ımız var. Bir tane daha ayı kurtaralım. Şu şelalenin arkasında gizli bir mağara var. Şöyle burada bir parkur var. Çok zorlu bir parkur. Burada da Tommy kurtarıyoruz. Biliyorsunuz Kapitalus'un dükkanının oradaki ayı. Bir tane daha gizemli mağara göstereceğim. Orada da bir ayı var. Bakın burada bir mağara var. Şu taşların üstünde Kara Sakal'ın anahtarı var. Buradan da Kara Sakal'ı kurtarıyoruz. Aslında çok da zor değil Kara Sakal'ı kurtarmak. Biraz da isterseniz Kar Vadisi'nde kurtaralım.
Bir sonraki Süper Ayı videomuzda da Kar Vadisi'ni kurtaracağız. Görüşürüz.